Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'dan açıklama, ABD düğmeye bastı. Rusya Silahlı Kuvvetleri Radyolojik, Kimyasal ve Biyolojik Koruma Birliği Şefi Igor Kirillov, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna topraklarında yeniden biyolaboratuvar inşa etme programını başlattığını söyledi. ABD, Ukrayna'da biyolaboratuvar inşa etme programını yeniden uygulamaya başladı. Kirillov açıklamalarının devamında Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'da tekrar biyolaboratuvar kurulması için çalışma başlattığını öne sürerek, Rusya Savunma Bakanlığı, Amerika Birleşik Devletleri'li siyasilerin, Pentagon tarafından Ukrayna topraklarında biyolaboratuvar çalışmalarının sona erdirildiğine dair çelişkili açıklamalarını not etmişti. Ukrayna'daki sözde biyolojik tehdit azaltma programı, Rusya'nın özel askeri harekatı nedeniyle askıya alınmıştı. Ancak şimdi Washington ve Kiev, bunu yeniden uygulamaya başladı, şeklinde konuştu. Amerika Birleşik Devletleri ve Ukrayna tarafının 2025 yılına kadar sürdürmeyi planladığı yeni biyolaboratuvar programı için yeni uzman arayışa gittiğini de savunan Kirillov, Pentagon, yasadışı faaliyetlere dair bilgi sızıntısını önlemek için çeşitli önlemler alıyor. Ukrayna Bilim ve Teknoloji Merkezi üzerinden iki farklı alanda çalışma yürütülüyor. Sözde, Ukrayna projelerine katılım konusunda deneyim sahibi olanların yerlerinin belirlenmesi için bilgi toplanması ve kitle imha silahlarının geliştirilmesi alanında yeni uzmanlar aranması. Adaylarla 24-26 Nisan tarihleri arasında Varşova'da yüz yüze mülakat planlanıyor derken Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna, Orta Asya ve Kafkasya bölgelerindeki çalışmalarını 2025'e kadar sürdürmeyi amaçladığını iddia etti. Rusya Silahlı Kuvvetleri Radyolojik, Kimyasal ve Biyolojik Koruma Birliği Şefi Igor Kirillov, Rusya Savunma Bakanlığı'nın biyolaboratuvarlar konusunda yaptığı çalışmaların sürdüğünü de eklerken önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili yeni açıklamalar yapacağını söyledi.